Merhaba sevgili öğrenciler. 2021 LGS hazırlık sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Aralık ayı örnek sorularını birlikte çözeceğiz. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi için ilk sorudan başlayalım. Bu bilgiler aşağıdaki ayetlerden hangisinin vermek istediği temel mesaja örnektir? Yukarıdaki bilgileri değerlendirelim. İnsanlar 46 kromozoma sahiptir. Su molekülü 2 hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşur. Ay, dünya etrafındaki dönüşünü belirli bir yörünge ve zamanda gerçekleştirir. Bu bilgiler bizim sünnetullah diye tabir ettiğimiz evrendeki, insandaki Allah'ın koyduğu yasaların, düzenin örneği olacak bilgiler. Hemen ayetleri bunu zihnimizde tutarak değerlendirelim. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Allah'ın yaratıcılığını vurgulayan bilgiler yok. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Tam da zaten buradaki sayılar, bu bilgiler ölçünün, düzenin varlığından bahsediyor. Diğerlerine de bakalım. Gökleri ve yeri yaratan Allah onların benzerini yaratmaya kadir değil mi? Böyle bir bilgi buradan çıkmaz. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları ancak hak ve adalet temelinde yarattık diyor. Adaletle ilgili toplumsal herhangi bir mevzu zaten yukarıda geçmedi. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Burada görseller var. Hayal et, gayret et, dua et ve Allah'a bırak. Şimdi soruya bile bakmadan bu ifadeler bana bir kavramı hatırlattı. Çok temel bir kavram. Deneme sınavlarında çok fazla çıkan bir kavram. Tabii ki siz de düşündünüz. Tevekkül kavramından bahsediyor burada. Tevekkül kavramını iyi anlamak gerekiyor. Sorularda çok rahat tanıyabileceğimiz bir kavram. Öncesinde çalışma, çabalama, gayret etme, sonrasında Allah'tan konuyla ilgili yardım isteme, sonucunu ona bırakma durumu söz konusudur. Dolayısıyla hiçbir şekilde bakmadan tevekkül işaretliyorum. Hangisi anlatılmaktadır görsellerle diye sormuş zaten. Diğer şıklara bakmıyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki tutumlardan hangisi eleştirilmektedir? Yukarıda evet, Barış Manço'nun bir şarkısından alınmış sözler var. Okuyacağız ve şunu arayacağız aslında, bir eleştiri. Hangi tutum eleştirilmektedir? Onu zihnimizin bir kenarında onu tutarak okuyalım dizeleri. Tanrı bütün kullara rızkını dağıtırken, kimi sırt üstü yatar, kimi boşta gezerken, Kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı ya nasip ne demekti. Mahalleli kahvede muhabbet peşindeyken, leylekler lak lak edip peynir gemisi yüklerken, Kul Ahmet erken yatar, sabaha ya kısmet derdi. Kimseler anlamazdı ya kısmet ne demekti. Ahiretin yok sayılması diyor. Şıklardan gidelim. Ahiretle ilgili bir bilgi hiçbir şekilde geçmiyor. Adaletsizlik yapılması Adaletsizlikle ilgili bir veri var mı burada? Hayır. İkisi kaldı. Rızkı verenin unutulması. Tanrı bütün kullara rızkını dağıtırken bu ifade rızkı verenin unutulmasıyla ilgili bilgiyi çürüten bir ifade olabilir. Sorumluluktan kaçılması diyor. Şimdi bunu çıkarabilir miyiz buradan? Eleştirilen şeyin sorumluluktan kaçılmak olduğunu çıkarabilir miyiz? Evet, sırt üstü yatan, boş gezen insanlardan bahsediyor. Mahalleli kahvede muhabbet peşindeyken leylekler lak lak ediyor. Peynir gemisi yüklerken vesaire şeyler söylüyor. Demek ki burada bir eleştiri var. Sorumsuzluğa yöneltilmiş bir eleştiri var. Bunu görebiliyoruz ve burayı işaretliyorum. Bir sonraki sorudan devam ediyorum. Hayat bir akıştır. Hangisi çıkarılamaz sorusu var burada bu arada. Ve bu akışta birbiriyle aynı olan iki nokta yoktur. Hayır bildiklerimizde şer, şer bildiklerimizde hayır vardır. Hayatımız küçük bir alemdir. İnişli çıkışlı bir yoldayızdır bu alemde. Sevap da bizim için, günah da. Hayat da bizim için, ölüm de. Önemli olan yolun nasıl bittiğidir. Yoldan çıkmalarımızdan pişmanlık duyabilmektir yolun kalan kısmında demiş metinde. Ne çıkarılamaz? Şıklardan yola çıkalım bakalım. Hayatın her anı iyi değerlendirilmelidir. Ben somut olarak bu ifadeyi bu metinde rastlamıyorum aslında. Bu çıkarılabilecek bir bilgi değil baktığımız zaman ama genel alt metin olarak okuduğumuzda belki buradaki hayatı önemini vurgulaması itibariyle, işte ölümün, hayatın vurgulanması itibariyle her anın değerlendirilmesi alt metin olarak geçiyor olabilir zihnimiz bir kenarda dursun bu. İnsan hayatına yön verebilen bir varlıktır. Sevap da günah da insan içindir. Demek ki hayatını şekillendirebiliyor bu yönde. Ömür sınırlı bir zaman diliminden ibarettir. Ömürün bizzat bu cümleyi göremiyoruz ama ömürden bahseden, işte yolun bitişinden bahsetmesinden belki burayı da bir soru işareti bırakabiliriz. Tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Şimdi bu cümleye gelince bu çok açık net bir şekilde burayla ilgili bir hüküm, bir yargı bildiriyor ve buradan kesinlikle çıkaramayacağımız ifadeler. Şu diğerlerini de dikkat ederseniz muğlak, kapalı bizzat burada somut olarak görmediğimiz için, yani kesin net ifadelerle görmediğimiz için olabilir şeklinde bıraktık ama kesinlikle D şıkkının çıkması, bu yargının buradan elde edilebilmesi imkansız. O yüzden şıklardan yola çıkarak biz bu soruyu D olarak işaretliyoruz. Beşinci sorudan devam edelim.
Bu ayette aşağıdaki konuların hangisinden bahsedilmektedir deniyor. Bakara 255 yani Ayet-el Kürsi dediğimiz surenin anlamı var burada. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür diyor. Tek tek bakalım. Tevhid inancı. Arkadaşlar burada açık bariz bir şekilde ilk cümlede ondan başka hiçbir ilah yoktur ifadesini gördüğümüzde tevhid inancının geçtiğinden emin oluruz. İslam'ın şartları, biliyoruz İslam'ın şartlarını burada bahsedilmemiş. Evrensel ahlak yasaları, ahlakla ilgili herhangi bir veri yok. İbadetlerin temel ilkeleri, bu da yok. Açık net bir şekilde cevabın bu olduğunu görebiliyoruz. Sizler de surenin anlamını bir şekilde bilin, ezberleyin, hatta zihninizde onun neyi anlattığı bilgisi olsun. Çünkü soru olarak karşınıza çıkacaktır. Soruları bu şekilde tamamlamış olduk.